İnanılmaz bir Ordu sevdalısını ağırlıyoruz bugün. Mehmet Şaşmaz. Gittiği her yerde memleketini anlatıyor, Ordu'yu anlatıyor, Ordu'yu tanıtıyor. Keşke herkes memleketini onun kadar sevse, keşke herkes memleketini gittiği yerde onun kadar tanıtsa. Hani bir mottosu var ki birazdan kendisine soracağım. Ancak Ordu bu kadar güzel tarif edilir. Mehmet Şaşmaz, Almanya Sigarayı Bıraktırma Derneği Genel Başkanı.
Evet, Almanya Sigarasız Yaşam Derneği.
Sigarasız Yaşam Derneği Genel Başkanı, Has Ordulu abimiz. Kendisini çok seviyoruz. Birçok program yapmıştık ama kendi kanalımızda ilk kez. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim kabul gördüğünüz için. Bu vesile bütün izleyicilere de, izleyecek olanlara da selamlarımı sunuyorum Ordu'dan. Dünyanın en güzel şehri Ordu'dan, dünyanın bal başkenti Ordu'dan, dünyanın fındık başkenti Ordu'dan selamlar söylüyorum.
Willkommen, hoş geldiniz. <laughs> Almanya'dan izleyenler için de bildiğim birkaç Almanca kelimeyi araya sıkıştıralım.
Evet. Tabii doğru ifadeydi.
Evet. Abi senin bir motton var. Çok seviyorum. Şöyle diyorsun. Bir, adını gücünden, tadını fındığından,
Tadını gücünden, tadını fındığından, güzelliğini renginden alan şehir.
güzelliğini renginden alan şehir. Adını gücünden, tadını renginden.
Tadını fındığından,
Tam tekerleme gibi bu bende böyle döner.
evet, tadını fındığından, güzelliğini renginden alan şehir Ordu. Bunun Almanca, İngilizce ve Türkçe olarak genelde yurt dışında bir araya geldiğimiz arkadaşlara yönelik hazırlatmış olduğumuz hediyeleri de kullanıyoruz.
Kullanıyoruz diyor.
İşte en son Sayın Valimizin de katkısıyla Almanya, Türkiye Büyük Elçimiz vermiş olduğumuz hediyede de benzeri şeyleri yazıp oraya yapıştırma imkanımız olmuş oldu. Bu konuda tabii destek veren burada Ordulu arkadaşlarımız var, şirket sahipleri var. Sağ olsunlar. Onlar bize gerekli işte Ordu ile ilgili ne gönderilir? Fındık gönderilir, bal gönderilir, işte kivi gönderilir. Bunlarla ilgili destek veriyorlar sağ olsunlar. Biz de onları Ordu'yu tanıtan ve Ordu'ya destek veren arkadaşlarımıza takdim ediyoruz.
Şimdi siz dönem dönem Ordu'ya geliyorsunuz. Çünkü inanılmaz bir Ordu sevginiz var. Bu seferki geliş nedir Mehmet abi?
Ben 5 gündür Ordu'dayım. İlk gelişim Ankara olmuş oldu. Ordu mezar ziyaretleri, iş insanları ziyareti yaptık. Bunlardan bir tanesi de Ordumuzdaki iş insanlarından bir tanesinin Kırıkkale'de bulunan fabrikasını ziyaret ettim. Gerçekten görülmesi gereken bir fabrika.
Kimdir? Bize söyleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Reklama girebiliyor.
Reklamdan girmiyor değil mi?
Burada serbest abi.
Tamam.
YouTube'da serbest. Söyleyebilirsin.
Ben tabii Yalçın Demirel, kendisi benim komşum oluyor.
Evet.
Ulubey'deki silah sanayinde sahip olan arkadaşımız. Kendisinin ayrıca Kırıkkale'de ve İstanbul'da da fabrikası var. Bu sanayi açısından Ordu'daki fabrikasında 250 civarında eleman çalıştırıyor ve bu 250 elemanın hepsi de Ordulu. 3 vardiya çalıştırıyor.
Hepsi de orada. Kırıkkale'de de Büyükoğlu Emre Bey fabrikanın başında, İstanbul'da da Uğurcan Küçükoğlu iş yerinin başında olan arkadaşımız ve yapmış olduğu bütün imalat yurt dışına gidiyor. Yani Türkiye'de kalmıyor.
Ne güzel. Bir taraftan da bakın biz gazeteci olarak belki isimleri duymuştuk ama daha o tesisi görememişken Almanya'da yaşayan Mehmet abi gidip orada bu değerlerimizi, aslında gittiğinde bir de çekim falan da yapsan da biz de bu değerlerimizi tanıtsak abi.
Kayıtları var. Olmasa ben Yalçın Bey'den bu konuda rica ederim.
Vallahi paylaşırsan sevinirim. Aynen.
Bulunur. Sizi ziyaret ederler.
Gurur duyarız. Gurur duyarız.
Veya Emre Bey ziyaret ederler sizi. Yani burada en önemli husus bu yapmış oldukları bütün ürünlerin yurt dışına gitmiş olması. Yani oradaki 250 Ordulu kardeşimizin Ulubey'deki eski hapishanede ürettikleri bütün malzemeler yurt dışına gitmiş oluyor. Bunu biz yurt dışında hatta ilk çekim yaptığımda, video kayıt yaptığımda Almanya'daki arkadaşlara, aynı iş yapan arkadaşlara gönderdiğimde dediler şaşma sen bunu bir yerden monte etmişsin, göndermişsin şeklinde.
Şaşırdılar.
Ve bunların bir tanesi ekstra Ordu'ya geldi. Türk iş insanı. Ordu'ya geldi, fabrikaya gezdi, şaşırdı.
Ne güzel. Evet ama Mehmet abinin koltuğunda o kadar çok ünvanlar, işler var ki kendisi aynı zamanda bir eğitimci. Evet, yanlış duymadınız. Mehmet abi yaklaşık 41 yıldır, 41 kere maşallah eğitim camiasında görev yapıyor.
41 yıl.
Bunun son 30 yılı Almanya'da.
41 yıl Almanya'da, 1,5 yıl buradaydı.
41 yılı.
Kars'ta görev yaptım ben.
1,5 yılda
Kars'tan sonra 1980'de Almanya'ya gittim. Ve 2022 Şubat ayı 1 itibariyle resmi görevim sona ermiş oldu. Biliyorsunuz o gerçi bazen tanıtım kartlarında emekli öğretmen şeklinde yazılıyor. Benim düşünceme göre öğretmenin emeklisi olmaz.
emeklilik yaşamı. Peki. Abi orada da çok ilginç şeyler yapıyorsun. Ben zaman zaman sosyal medyadan haberlerini yapıyorum ama en son bir okulda bir farkındalık, bir etkinlik yine Ordu ile ilgili, sigarayı bırakmayla ilgili, farklı konularla ilgili anlatır mısın?
Tabii eğitim, Türkiye'deki eğitim sisteminden biraz farklı bizde haliyle. Ben Alman Eğitim Bakanlığı'na bağlı görev yaptım.
Görev yapıyorum.
Burada farkındalık, mesela bir aşure günü bilmiyorum Ordu'da veya Türkiye genelinde eğitim camiası içinde bu şekilde bir faaliyetler oluyor mu?
Yapılmaz.
Biz okulumuzda aşure günü yapıyoruz. Veya okulumuzda biz iftar yemeği, yani 300-320 kişiye.
Tabii bu Almanya'daki Türk ilkokulunda.
Hayır, bu normal Alman sistemindeki ben 2. sınıfla 10. sınıf arasındaki öğrencilere ders veriyordum. Türkçe ve Türk kültürü dersleri.
Almanlar da var mı?
Almanlardan birkaç tane oldu. Sadece bunlar Almanca öğrenmekler böyle merak edip gelenler olmuş oldu. Ama özellikle bizim soydaşlarımızdan çok öğrencimiz vardı. Soydaşlarımızdan öğrencimiz mesela Bulgaristan'dan gelen, Yunanistan'dan gelen, Moldova'dan oldu öğrencimiz. Bunlar işte azınlık olan soydaşlarımızın çocukları oraya geldiler. Hatta Bulgaristan'dan gelen bir öğrencimden dolayı da geçtiğimiz yıl Türk Dili Haftası'nı ilk kez kutlamış oldum okulda. Büyük bir de farkındalık olmuş oldu. Almanca öğrenciler de katıldı. İşte bir ikramda bulunmuş olduk onlara, özellikle bizim yurt dışında döner, kebap meşhur. Öyle bir sağ olsun şirketler katkıda bulundu. Onlar da hepsine bir ikramda bulunmuş olduk bu vesile.
Bir taraftan da yakandaki rozet hep böyle gözüme çarpıyor.
Evet. Evet.
Hani itiraf ediyorum. Bundan 2 sene önce, 3 sene önce en son programı TV 52'de yapmıştık kendisiyle. Bana bir plaketle canlı yayında sigarayı bıraktırmıştı. Ama maalesef o bir hafta sürdü abi, özür dilerim. Niye? Ben 46-47 yaşında başladım sigaraya. Biraz geç başladım. İyi ki de geç başlamışım. Beceremedim. Kilo almaya başladım. Zaten bir kilo problemim var. Son birkaç yıldır böyle bir sarmal içerisindeyim. Ama yaptığın iş çok kutsal. Onu söyleyeyim. Sen gelirken biraz önce korktuk. Bütün pencereleri açtık. Dedim ki arkadaşlar dedim sigara içmeyin. Müdür geliyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Plaketinde bak orada ödüllerin arasında plaketinde duruyor benim için en güzel yerde.
Evet.
Arada bakıp motive oluyorum. Ya haklısın tabii ki. Şu an düşünsene tanımadığınız bir insanı ki beni tanıyorsun ama eminim ki birçok tanımadığın insanın sigaraya bırakmasına vesile olmuşsun. Ne kadar önemli, ne kadar kutsal bir görev.
Yani biz tabii bu uzun konuşulması gereken bir konu. Dünyada çünkü en büyük bela. Yani bazıları içkiden bahseder, kumardan bahseder, işte bağımlılık olarak sigaradan bahseder ama en büyük bela aslında sigara.
Başka şeylerden.
Çünkü her tarafta içilebiliyor. Şimdi bir kardeşimiz çıkıp da masanın, sokağın ortasında masayı kurup işçi masası olarak değerlendirmiyor, yapmaz bunu.
Yapmaz.
Ama sigarayı eline alıp amcamız, abimiz, amcamız her neyse sokakta bunu yürümeye devam ediyor bu şekilde. İşte bunu bizim dile getirmemiz gerekir. Yani biz kaç kişi kurtarabilirsek o bizim için bir artıdır. Bunu kurtarırken de veya konuşurken de, şimdi Ordu'ya geldik, bizim aşağı yukarı günde 3-4 vakamız var ama yazın geldiğimizde bu 15 vakaya kadar çıkıyor. Nedir bu vaka? İşte sigara içen bir evladımızı gördüğümüzde onunla sohbet etmek.
Evet.
Şimdi onu sohbete başlarken de neden sigara, niçin diye başlamıyoruz. Bir 2-3 dakika genel konu olarak başlayıp en son sigaraya getirmeden de anlayanlar olmuş oluyor bunu. Yani ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Bir eksiği görüp de tamamlayan kişi gözünün, kulağının, dilinin sadakasını vermiş. Nasıl ki bir insan kendisi özellikle Ramazan aylarında fitresini veriyorsa, zekatını veriyorsa, bir başkasının eksiğini tamamlamak isteyen veya görmüş olduğumuz yanlışı tamamladığımız takdirde bu bizim başkasına yapacağımız iyilikten ziyade konuşan dilimizin, gören gözümüzün, duyan kulağımızın sadakası anlamındadır.
Peki bir hayra vesile olalım mı? Şimdi kızın ismini söylemeyeceğim çünkü yayında söylenirse sıkıntıya düşer ama şu kızımıza sigarayı bıraktıralım.
İnşallah. Nasip inşallah diyelim.
Gencecik, pırıl pırıl, dünya tatlısı. Hani zaten bakar mısınız yüzüne böyle şey nur inmiş gibi ama sigara içiyor.
Evet.
Hayır, şimdi benim çok yakın çevremde de sigara içenler var. Hani söylesem beni linç yerim diye korkuyorum. Baş harfi Y ile başlıyor. Ama bu gençlerimize nasıl bıraktıracağız sigarayı? Diyorum ya ben 46 yaşında hani bu hatayı yaptım ama daha çok gençler ya.
Tabii Akın Bey, sigara kullanan arkadaşlarımız, tüttüren arkadaşlarımız kötü insan mıdır?
Görüyorum. Çok da seviyorum kendilerini.
Asla.
Değil.
Böyle bir şey. Veya ülkesini sevmeyen insanlar mıdır? Asla. Ama şurada bir nokta var. Sigara içen bir kardeşimiz bana sigaranın bir tane faydasını söylesin, ben de başlayayım.
Evet.
Şimdi sigara içen dostlar genelde zengin ülkelerle dosttur, akrabadır. Çünkü zengin ülkenin malını alıp onu kullanıyor. Oraya yardım etmek zorunda. Kendini sigaranı yani ota bağımlı kılmamış, o ülkeye her gün belli bir ücreti ödemeye bağımlı kılmış.
Mideye de zarardır değil mi? Mideyi de.
Peki biz burada şimdi yaratanı düşündüğümüzde bize vermiş olduğu sapasağlam vücudu. Hani siz dediniz ya böyle böyle ben bu kadar dayanabildim, daha sonra başladım.
Evet.
Şimdi ondan sonraki karınızı düşünün. Kilo. Siz çok çok daha zayıftınız.
Evet. Aynen.
Ama bu arada tabii bu bağımlı olan da vesile olan salgın hastalık da gelmiş oldu. Çoğu arkadaşlar işte olumsuz işten etkilendim ama bunun bize faydası yok.
Peş peşe geldi. Aynen.
Yani yüzümüzü soğuk suyla yıkayıp da aynanın karşısında kendimize geçtiğimiz takdirde neden, niçin sorduğumuzda, kendimizi sorduğumuzda bu iş bitmiş oluyor. Ve bize verilen emanete biz ne yapıyoruz? Tam karşı koyuyoruz. Veren kim? Allah. Bunun da eğer dediğim gibi sadakasını vermiyorsak, ömrümüzün sadakasını vermiyorsak karşılığını da alacağız haliyle.
Evet.
Ama ben hep şunu söylüyorum gençlere, bir tane karı varsa o zaman ben de başlarım sigara diyorum. Ve hep şunun yanındayız. Eğer demokrasi, şimdi dünyada yaşayan 8 milyara yakın insan var.
Evet.
7.9 milyar insan var dünyada. İşte Türkiye'de 85 milyon civarında insan var. Bunlar içinde 21 milyon Türkiye'de sigara tüketicisi var. Sigara tüketiyorlar. Şimdi bu insanların bir tanesi çıksın da ben demokrasiye inanıyorum desin. Dediği an ben şimdi sigara kullanan bir, tüttüren birisi olarak etrafımı kirletiyorsa, karşımdakinin iç çamaşırlarına kadar kirletiyorsa ondan sonra nasıl demokrasiden bahsederim veya insan haklarından bahsederim. İşte en son Diyanet İşleri Başkanımızın açıkladığı vardı 2020 yılının başında, sigara haramdır dedi. Biz bu 2002'de söyledik bunu, 2002'de. Yani bir kişi çıkıp da israf haramsa sigara haram. Çünkü karlı bir tarafını bize gösteremiyor haliyle. Onun için biz gençler, özellikle derneğimizin kurulma amacı da buydu 2002 yılında. Gençlerin sigaraya başlamaması. İşte bahsettiğiniz evladımızın sigaraya başlamaması için biz ne yapabiliriz? Bunun karşısında onu düşünmemiz gerek. Ve onun için de herkes sorumlu. Sigara içen birisi olarak her vatandaş da sorumlu. Çünkü kendisi içmiş. Biz
O zaman ben senin adına abi bir görev advediyorum ve konuyu ben takip edeceğim.
İnşallah.
Bir dahaki gelişine yaza, yani belki hemen bırakmayabilirler ama azaltılması noktasında bile olsa, yani iki paketten bir pakete de düşürelim diyorum.
İnşallah.
<laughs>
Daha sonra inşallah evladımızla konuşuruz.
Eyvallah.
Birkaç kelime biz söylemeye çalışalım kendisine.
Evet.
Ben buna rağmen teşekkür ediyorum size. Yani siz, ben burada bir eksikliğimiz var ama bir başkası bu eksikliğe düşmesin diye katkıda bulunuyorsunuz. Allah razı olsun diyorum.
Aynen.
Çok sağ olun.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Peki Ordu'ya geldiğinizde dostlarınızı, arkadaşlarınızı ziyaret ediyorsunuz. Memleketi özlemişsiniz.
Tabii, tabii.
Hasret giderdiniz mi şehirle?
Bir işte 5 günümüz burada geçmiş olacak. Bu gece döneceğim inşallah.
Bu gece dönüyor musun abi?
İnşallah.
Oo.
Yarın sabah saat 4'te uçağım var.
İyi ki yakalamışım seni.
Tabii buradan mevzu oldu.
Çok mutlu oldum.
Benim Ordu özellikle vatandaşlara, Giresunlu vatandaşlara bir çağrım var. Yurt dışı çıkışlarını Ordu, Giresun Havalimanı'ndan kullansın. Çünkü bizim direkt uçuşların başlaması yani komşu illere Avrupa'dan direkt uçuşlar. Bunlar bir türlü oraya gidecek olanların sayısını kendi havalimanlarına yapıyor. Biz eğer Ordu Giresun Havalimanı'nı direkt her haftada en azından bir gün Almanya'ya, Avrupa'ya bağlamak istiyorsak, direkt uçuşlar istiyorsak, bu mümkünse Ordu Giresun Havalimanı'ndan uçuşlarını direkt olarak Almanya'ya yapsınlar.
Çok önemli. Bakın.
Ben şimdi, evet.
Evet, tırnak içinde bunu özellikle altını çizelim. Bakın havalimanımızın bu kadar yolcu kapasitesi varken yanlış strateji ve bağlantılardan, uçuş bağlantılarından dolayı diğer taraflara, Samsun'a ve Trabzon'a kayıyor.
Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Ben biletimi alırken bana 80-90 kilometre mesafede olan havalimanına dönüşümü, yani Ordu Giresun Havalimanı'ndan İstanbul bağlantılı Almanya uçuşunu yapmak istemedim. 90 kilometreydi. 200 kilometrelik havaalanına oradan eve döneceğim. 200 kilometre ama direkt uçacağım. Benim çıkışım Ordu Giresun Havalimanı'na direkt yolcu olarak yazılacak. Bu da uluslararası havacılıkta veya bizim sivil havacılıkta dile getirildiğinde, yolcu sayısı masaya yatırıldığında benim direkt bu kadar yolcum var sebep gösterilerek uçuşların sıklaşması, yani Avrupa'dan buraya gelecek olan uçuşlar, buradan Avrupa'ya gidecek olan uçuşların yolcu sayısına göre belli bir yolcu miktarını yakalaması lazım.
Evet. Bu çok önemli diyorsun.
Tabii kesinlikle.
Yani o yüzden Almanya'da yaşayan Türk kardeşlerimize duyurulur.
Kesinlikle. Yani ben belki izleyenler olur, birkaç yolcuya emin olun ben cebimden para verdim direkt orduya uç diye.
Herkes orduyu senin kadar.
Direkt orada yani bu 20 euro paradır. 20 avro beni öldürmez ama o direkt orduya aradaki farkı bana şakadan sen öde şaşmaz dediler.
Eyvallah. Bir şey. Aynen.
Ve ödedim.
Peki soy ismin Şaşmaz.
20 avro ödedim direkt orduya uçtular.
Her geldiğinde şaşıyor musun abi?
Evet genelde yok yok şaşırmıyoruz Allah'a şükür.
Şaşırdığın şeyler oluyor mu orada ya da güzel şeyler?
Tabii orada güzel şeyler var. Fakat Türkiye genelde çok büyük bir eksiğimiz var bir eğitimci olarak.
Nedir abi?
Mümkünse Türk Dil Kurumu'nu tanıyalım.
İsimleri özleştirelim.
Yani Türk Dil Kurumu'nun tanınması gerekiyor. Şimdi Ordu'da bir alışveriş merkezinin önünde ismini söyleyeyim. Yabancı dille yazılmış Ordu'yu seviyorum. Ordu yazılısı gösterir misin? Ben de kayıtlı.
Evet.
Gidip kendiniz bakabilirsiniz. Çekim yapabilirsiniz. Ordu yazısı Türk Dil Kurumu'na uyarak yazılmamış. O harfi küçük yazılmış. Hepsi küçük yazılmış. Şimdi bu yıllardır Ordu'da yaşayan öğretmenlerimizin de göz önünde. Ordu'da yaşayan efendim 760 bin Ordu nüfusunun da göz önünde olan yer. Yazın 2 milyon nüfus var. Bunu öğretmen arkadaşlarımız görmüyor. Veya vitrinlerde yazılan yazılar. Eleman arıyor kişi. Bizimle çalışmak ister misin? İster misiniz de bitişik yazmış. Yani misinizi ayrı yazmamış, soru işareti getirmemiş. Bunu kaç tane öğretmen kardeşim oradan geçiyor. Yani Türkçe bizim anamız. Bu anaya küfürdür. Bak bunu bilinçsiz olarak yazmıştır kardeşimiz. Allah hayırlı işler nasip etsin. Bol kazanç nasip etsin.
Ama girip onu düzeltmek de bir sünnettir diyorsunuz.
Kesinlikle bunun yapılması lazım. Ben şimdiye kadar bilmiyorum kaç yere uğradım. Belki izleyenler arasında olabilir. Hiç kimse bana tepki göstermedi. Tam tersine. Ama şunu şöyle söylediler.
Teşekkür ederim.
Bizimle çalışmak isteyen torununu kaç yaşında dediler. Ben oraya torunumu işe koymak için gitmedim ki. Ben sadece dedim ki herhalde akşamleyin o yorgunlukla bu yazı yazmışsınızdır.
<laughs> 20 yaşında.
Onun için orada bir eksikliğimiz var. O eksikliği tamamlamak için geldim dedim. Nedir dedi. İşte doğru yazılmış dedi.
Dedim bu şekilde yazmamız lazım. Eğer mümkünse tamam dedim ve teşekkür etti. Ve 2 gün sonra oradan geçtim. Ben tekrar girdim oraya, teşekkür ettim çünkü değiştirmişti.
Ne kadar güzel.
Oradan geçen 2. sınıf öğrencisi, 3. sınıf öğrencisi o yazıyı görecek. O yabancı dilde yazılmış olan ordu ifadesini de görecek. Bizim belediyelerimizin, oradaki belediyelerin Allah aşkına bütün çöp bidonları dışındaki bakın hepsini. Çöp bidonların dışını herkes baksın.
Bakacağız.
Lütfen bak bunu araştırın. Yani bu aslında yani bu hizmeti yapmak anamıza hizmettir. Çünkü bir ülkenin dili gittiği zaman işte ben örnek vermiş olduğum şekilde.
Ne yazıyor?
Ne ünlemi vardır, ne soru işareti vardır. Hiçbir şey yok, bir çiçek yazılmıştır. Kesme işareti yoktur. Mesela ordunun yazmış örneğin. Kesme işareti kullanmamıştır. Yani bu gibi eksiklikler bizim eksikliğimiz. Bunu biz belediyedeki arkadaşlarımıza söylememiz lazım. Yani oradaki arkadaşımız o anda dalgınlıkla yazmış olabilir. Ama ben bunu söylemiyorsam o zamanın hata bunu yazanın değil, hata benim. Bunu dikkate almamız lazım. Ve bu vesile bugün de bilmiyorum tabii bu program ne zaman yayınlanacak.
Almanya'dan izleyeceksin abi.
İnşallah, inşallah ama bugün ayın 20'si sanırım mahsuru yok. Bunu söylememde.
Yeni yılı.
Evet, şimdi burada bugün Milli Marşımızın yazarı Mehmet Akif'in doğum yılı. Çocuklarımıza bunu öğretelim. Yine bu ay içinde ayın 27'sinde ölüm yıldönümü vefat. Bunu verelim. Benim ev bulunduğum, oturduğum ev okulların karşısında İstiklal Marşı okunurken çocuklarımız yürüyor. Durmak yok. Yani durup da dinleme olayı bitmiş dediniz ya, ne gibi değişiklikler var. Ben 1980'de giderken Türkiye'nin yüz ölçümü 814.578 kilometre kareydi. Allah'a şükür bu duruyor. Korumuşuz bunu. Ama o zamanki Türkler ve o zamanki Müslümanlar eğer arıyorlarsa Türkiye'de bunun %70'i, %80'i kusura bakma Akın Bey, bu gitmiş. Ama Türkiye için bugün Avrupa'da yaşayanlar, özellikle 60'lı yıllara gidip yaşayanlar gerçek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, gerçek Müslüman. Bunu da bilmiş olalım. Ben bu vesile tekrar teşekkür ediyorum. Bütün insanlığa sağlık diliyorum. 2023 yılı hem ülkemiz adına hem bütün insanlık adına hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Vallahi biz de size Guten Tag mı deniliyordu? Teşekkür ederim ne demekti?
Dankeschön.
Dankeschön <laughs> diyoruz ama işin esprisi bir yana Mehmet abiyi çok seviyoruz.
Evet.
Onu hangi platformda olursa olsun mutlaka görmek, konuşmak, sarılmak, hasbihal etmek, röportaj yapmak istiyoruz. Niye? Herkes memleketini, ülkesini, bayrağını, değerlerini keşke bu kadar sevse, insanına, Türkçesine, toplumuna, topluluğuna bu kadar kıymet ve değer verse. Kim o? Mehmet Şaşmaz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Peki.